Japonca derslerinin dördüncüsüne geçmiş bulunmaktayız. Bu ders ile birlikte daha önceden Japonca ile ilgili felsefik konulara değinmiştim. Bu derste yavaştan artık Japonca öğrenmeye başlayacağız. Ama bu derste de Romaji'ye ayırdım ben. Romaji ile Türk alfabesi arasındaki ufak tefek bazı farklılıkları size anlatacağım. Bu ders ile birlikte ilk defa artık Japonca kelimeler de öğrenmeye başlayacağız. Bu ders ve bundan sonraki ders sizi hecesel Japon alfabelerinden Hiragana ve Katakana'ya hazırlamak için hazırladığım dersler. O yüzden dolayı bu derslerde öğrenmeniz gereken fazla da bir şey yok açıkçası. Yavaştan dersimize başlayalım. Romaji'yi anlatacağım bu derste. Japonca'da öğrenme sırası alfabeleri veya yazı sistemlerini slaytta görüldüğü şekilde Romaji, Hiragana, Katakana ve Kanji şeklinde gidiyor. Romaji'de aslında öğrenilecek fazla da bir şey yok. Dediğim gibi birkaç istisna durum var. Onları size bu derste anlatacağım. Romaji'nin aslında okunuşu o ikinci harf, yani O'nun üzerinde uzatma işareti var. Romaji, Romaji şeklinde aslında. Romaji basit anlamıyla Japonca'nın Latin alfabesiyle yazılmış şekli. Japonlar günlük hayatta ama bu Romaji'yi neredeyse hiç kullanmıyorlar. Latin alfabelerini hiç kullanmıyorlar. Zaten Latin alfabesi olduğu için bilmeniz gereken fazla bir şey de yok yazmışım. Telaffuz, Japonca'daki harfler, sesler Türkçe ile birkaç istisna dışında aynı şekilde okunur. Yani Romaji'de ne görüyorsanız öyle okuyacaksınız. Hemen hemen bu böyle. Ama birkaç tane istisna durum var. Bu istisnalara geçelim biz. Birinci istisna, bazı harflerin yazılışı değişiktir. Harflerin yazılışı farklıdır veya Japonca'da farklı demek istemiyorum. Çünkü SH'nin Ş, CH'nin de Ç olduğunu veya W'nin V şeklinde telaffuz edildiğini zaten ilk görüşte hepimiz anlıyoruz.
Bunlarda da problem yaşayacağınızı sanmıyorum. Başta belirttiğim gibi bu derste yavaştan artık kelime öğrenmeye başlayacağız demiştik. İşte o kelimelerden 3 tanesini burada görüyorsunuz. Bir önceki slayttaki Ş, Ç ve V'ye örnek olarak buraya 3 tane kelime yazdım. Shiro beyaz anlamına geliyor. Chan animelerden sıklıkla duyduğunuz gibi kızların veya çocukların isminin sonuna getirilen bir hitap eki. Wine İngilizceden geçmiş bir kelime, şarap anlamına geliyor. Burada dikkat etmişsinizdir. S, H, Ş, C, H, Ç, W, V olarak okunuyor. J harfinin telaffuzu C şeklinde. Yani Japonca J diye yazılıyor ama biz onu okurken Türkçe yazmışım ama Türkçedeki karşılığı J harfinin gibi. Buna da en iyi örnek kanji olur. Kanji şeklinde yazılıyor ama kanji şeklinde okunuyor. Ha siz buna J şeklinde telaffuz ederseniz ne olur? Hiçbir şey olmaz. Nasıl ben ilk derste ben İzleyen yerlerini söyleyemediğim için Japonca'da L şeklinde telaffuz ediyorum o harfi demişsem, Japonca'da da aslında J'ye karşılık gelen bir ses olmadığı için ve C'ye de benzediği için siz kanji'yi kanji deseniz de bir sorun çıkmayacaktır. Kanji'nin anlamı da zaten bir terim olarak kullanılabilir kanji diye. Çin kökenli logografik yazı sistemi. Sözlükte muhtemelen bu şekilde yazmıyorsa bile en iyi açıklayan cümle bu. Bir diğer istisna İ harfi. Bazen İ bazen de Y olarak okunuyor. Kana ile yani katakana ve hiragana ile İ hecesi yazılmışsa bunu genellikle Y olarak okuyoruz. Ama mesela ki, şi gibi hecenin içindeyse yani hiragana'da i karakteriyle yazmıyorsanız onu, bu birazcık size şimdi anlamsız gelebilir. Birkaç ders sonra daha anlamlı hale gelecek bu söylediğim. Onu normal i şeklinde telaffuz ediyoruz. Buna en iyi örnek aşk anlamına gelen ay kelimesi. Ama bir örnek daha vermek istiyorum. Birinci istisnada Wine kelimesini öğrenmiştik değil mi? İngilizceden geçmişti, şarap anlamına geliyordu. Orada da ki i hecesi de, i kelimesi de yine y şeklinde telaffuz ediliyor. Dördüncü istisnamız uzatılan O harfi. Bunu Japon hecesel alfabelerinde yazarken burada görüldüğü gibi Oydur'un O'su ve Urfa'nın O'su, bu harflerde de telaffuzda biraz sıkıntım var benim. Ama yazı olarak gördüğünüzden sorun olacağını sanmıyorum. Bu harfi O şeklinde Romaji'de üzerine uzatma harfi koyarak sadece Oydur'un O'su ile yazılıyor. Buna da en iyi örneklerden bir tanesi Japonya'nın dört büyük adasından en kuzeyde bulunan adanın ismi, yani Hokkaido. Sondaki O harfi uzatılıyor. Yani Hokkaido. Bu yazımda Oydur'un O'su ve Urfa'nın O'su şeklinde ama okunuşta sadece Oydur'un O'sunu uzatarak okunuyor. Başka istisnalar da var. Mesela des veya fiillerin sonuna eklenen mas. Burada da yazdığım gibi desu diye yazılıyor ama des şeklinde telaffuz ediliyor. Fiillerin sonundaki masu da yine mas şeklinde telaffuz ediliyor. Desu veya masu şeklinde telaffuzunu da çok nadir olmakla birlikte duyabilirsiniz. Bu şekilde telaffuz edenler de genellikle yaşlılar veya çocuklar oluyor. Siz Japonya'ya gittiğinizde veya bir Japonla Japonca konuşacaksanız des, mas şeklinde telaffuz edin. Bu sizin Japoncayı daha iyi bildiğinizi, tam anlamıyla öğrendiğinizi gösterecektir. Bazı kelimelerde mesela şi hecesi sadece ş şeklinde okunabiliyor. Mesela hanashite kudasai, konuş lütfen derken hanashite diye yazılıyor ama hanashite şeklinde telaffuz ediliyor. Bu şekilde mesela gakusei, gakusei diye yazılıyor ama gakusei, yani o k kesiliyor. Ku şeklinde telaffuz edilmiyor. Gak diye telaffuz ediliyor.
Aynı şekilde sei, gakusei, gakusei diye yazılıyor ama gakse, o sonundaki i'yi söylemiyoruz. S hecesini uzatıyoruz. Bunlar tabii ki dil bilgisine veya kelimeye göre değişen şeyler. O yüzden dolayı bu tür istisnai telaffuzları dil bilgisi ve kelime öğrenirken, yani ileriki derslerde iyi bir şekilde öğreneceksiniz ve oturacak. O yüzden dolayı bu kısmını şimdilik sadece böyle bir durumda varmış gibi aklınızda bulunsa yeter. Son olarak kısaltmalar veya kodlamalar, yani biz nasıl alfabeyi A, B, C, D, E şeklinde telaffuz ediyorsak Japonlar bu telaffuzu direkt birebir İngilizceden almışlar, A, B, C, D şeklinde telaffuz ediyorlar. Bu slayta bir örnek koydum, iki örnek koydum. Mesela çoğu kişinin bildiği bir şirket IBM. Bunun telaffuzu Japonca'da Japonlar için IBM şeklinde, yani orijinalindeki gibi, İngilizce'deki gibi. Yani Türkçe'de I, B, I, B, M şeklinde belki telaffuz edilebilir ama Japonlarda direkt İngilizce şeklinde telaffuz ediyorlar. Aynı şekilde mesela bir testin cevap anahtarını okuyacağı zaman öğretmen A, C, B, D şeklinde telaffuz ediyor. Benim mesela bu bayağı bir tuhafıma gitmişti. Neden yani kendilerine ait bir telaffuz şekilleri yok da bizim Türkçe'de nasıl A, B, C, D dediğimiz gibi direkt İngilizceden almışlar. Bana saçma geliyor biraz ama böyle oturmuş Japonların diline, yapacak bir şey yok. Bunu da aklınızın bir köşesinde bulundurun. Artık sonlara doğru geldik. Dediğim gibi bu ders de önceki 3 dersten daha değişik. O yüzden dolayı birazcık toparlama yaptım bu son bölümlerde. Derste öğrendiğimiz kelimeleri, romajilerini, telaffuzunu, yani Japon, Türkçe'de nasıl telaffuz edilebileceğini yazdım ve anlamlarını yazdım. Kısaca bir üzerinden geçelim. Shiro beyaz anlamına geliyor. Chan, kızların veya çocukların isminin sonuna getirilen hitap eki. Wine, şarap. Kanji, kanji, Çin kökenli logografik yazı sistemi. Ai, aşk. Hokkaido, Japonya'nın dört büyük adasından en kuzeydeki.
Bir de alıştırma vermek istiyorum size. Romaji ve anlamların olduğu bir liste. Burada anlamını gördüğünüz kelimenin Romajisini, Romajisini gördüğünüz kelimenin de anlamını yazmanızı istiyorum. Etkileşimli olması için yorumlara yazabilirsiniz. Belki görmem biraz uzun sürebilir ama cevap vermeye çalışırım. Ama yorumlara yazmanıza da fazla gerek yok. Çünkü cevap anahtarı bir önceki slaytta gözüküyor zaten. Kısaca bir özet geçmek istiyorum. Bu derste kesinlikle öğrenmeniz gereken veya öğrenmenizin iyi olacağı şeylerin üzerinden geçelim. Romaji, Japonca'nın Latin alfabesiyle yazılmış şeklidir. Birkaç ufak tefek istisna haricinde birebir Türkçe ile neredeyse aynı telaffuza sahiptir. Ve Romaji'nin kullanım amacı yabancı dil olarak Japonca öğretiminde kolaylık olması içindir. Japonlar Romaji'yi neredeyse hiç kullanmazlar. İstisna durumlarda kısaca üzerinden geçelim. SH'nin Ş, CH, Ç, W, V şeklinde okunuyor. J, C şeklinde okunuyor. I, eğer tek başınaysa Y şeklinde okunuyor. Uzatılan O ise Urfa'nın Ordu'nun O'su ve Urfa'nın O'su şeklinde yazılıyor. Bunlardaki örnek kelimelerin üzerinden geçelim. Shiro, beyaz, Chan, kızların isminin sonuna eklenen hitap eki, wine, şarap, kanji, kanji, ay, aşk, Hokkaido, Hokkaido. Anlatacaklarım bu kadardı. Sonraki derste Japonca'da hece sistemini anlatacağım. Bu Japonca'daki hece sistemi şu en başlarda anlatmıştım. Romaji'den sonraki o alfabeler olan Hiragana ve Katakana'nın temel yapısını oluşturuyor. Hecesel Japonca'daki hece sistemini öğrenirseniz, o listeyi aklınızda mantığı kalırsa Hiragana'yı öğrenmeniz daha da kolaylaşacaktır. Dersin sonuna geldik.